RReN Karma otuz bir. Bakalım neler yapmış. Özel bölüm.
Aklımı sorma, çoktandır kayıp.
<laughs>
Ne oluyor lan?
Konsey.
Bu kadar mı?
Hayır. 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 <laughs> Bu arada harbi böyle oluyorlar. Bir anda gidiyor. Boş yere tabii sen kaldın. Ne yaptı la? Örümcek mi o, kene mi?
เออ
O böcek yakalama cihazı mıymış lan o?
เออน่ารัก
Battala böyle bir şey imkansız giydiremem ya. İmkanı yok, imkanı.
มาเร่งเครื่องนะหนึ่งสองสาม
<laughs>
เยี่ยม เก่งมากเอ้ยชื่นใจ
Sen o kulenin en üstüne çık. Kanat tak, git Üsküdar'a kadar. Üsküdar'a uçuyor adam ya. Arkadaşlar diyor ki sen ne yapıyorsun? Hazarfen Ahmet Cebeci büyük adammış ya.
Çözecek gibi oldum da. O siktir lan, böyle bir şey mi var?
Baktı Urfa hoş değil. Yaylalar yaylalar, yaylalar yaylalar. Antep.
Ne, ben ne kaçırdım? Niye gülüyor herkes? Anlamadı. Anlamadım ya. Cüce ve belli ölçüde göğsü olan kadınları çağırmış. Cüce işçi çalıştırıyormuş. Doğum günü partisindeki işçiler cüce olarak seçilmiş. Allah Allah. Niye öyle bir şey yapmış?
Dolaş da gel.
Antep'i dolaş da gel.
Deli amına koyayım.
Mardin ne kadar sıcaktır? Kanıtı burada.
Hadi lan nereden?
Numaralarına bakıyoruz. yirmi sekiz, yirmi sekiz.
Harbi mi diyorsun la sen? Kanser oğlum o zaman bunlar lan. Bu kadar küçülebilir mi la?
Biri arabadaydı, biri evdeydi. İşte bu kadar sıcaktır.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten.
Yenmez. Barbunyayı bir de soğuk soğuk yiyorlar ya. Kim seviyor la barbunyayı? La bir tek barbunyayı sevmiyorum ha.
Bazen hayat şaşırtır hep zaten.
Açılmıyor da Raul Jimenez ne yapıyor? Raul Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik. Raul
Aa diyecektim lan, yere düşse götü kırılır bu adamın. Motor patladı. Adamdaki rahata bak lan, motoru fırlattı gitti lan oyuncak gibi.
Yerinde, yerinde dur.
<laughs> Oha! Oğlum nasıl bir su harcadınız lan siz buraya? Kuraklık sebebi amına koyayım.
O seni bulur ya. Yerinde dur.
Bu ne oğlum?
O seni bulur ya.
<laughs> Abi server'a kimler girebilir? Ço- şu anda çok alım yok. Bay Iceberg. Yaşı on sekizden büyük olup bizim uzun süreli takipçilerimiz, işte bildiğimiz, nicklerini bildiğimiz, hakim olduğumuz kişiler girebiliyor. Arada tabii böyle şeyler oluyor da.
İmparator.
Adem evvelinden beri bir yanımız noksandır.
Ben anlamıyorum ben. Bu abi kim ya? Galatasaraylılar küfür ediyor. Niye küfür ediyorsunuz? Napoli başkanı. Vermek zorunda mı oğlum Osimhen'i? Salmıyor. Size ne oğlum? Adamın oyuncusu değil mi? İstediğini yapar. Kimi ilgilendirir?
Neyle gelsin? Beni bu alemde divane
Lan!
gibi gezdir.
<laughs> Oğlum ne yapayım? Garibanız garibanız. Hayalimiz çok büyük. Ama o kadar büyük hayal için arkamızda birileri lazım. Ya ben onu tek başıma yapamam amına koyayım. Nasıl yapayım ya? Bir odayı Sihirdar Vadisi'ne ben nasıl çevirebilirim amına koyayım ya? Ya bana şöyle biri lazım Mert'cim. Hayalini söyle. Biz senin hayalini yapacağız. Otur yayınını yap. Bitti. Bu ya istediğimiz. Yapacağız. Bir gün yapacağız. Assetto Johnny'm. Ee, Pazar günü Lazona bana geliyor. Yemek yayınımızı yapıyoruz. Yemek yayınımızı yaptıktan sonra Assetto setup'ını kuruyoruz. Ondan sonra dağ evine gitmesi gerekenlerini götürüyoruz. Önümüzdeki hafta hepsi bitiyor. Hepsi bitiyor. Tek başıma yapabileceğim bir şey değil ve sponsorla daha anca yeni bitirdik mevzuyu. Çünkü oraya bilgisayar lazım ya, öyle normal bir bilgisayar koyamıyorsun oraya.
Gelir inanmışım.
Henüz haberi yok ama benim fake hesabımda beni aldatıyor. Buluşma planladılar. Doğum günüm bittiğinde haberi olacak.
Elinden tuttuğumda öyle bir güvenmiştim ki bize bir şey olmaz sanmıştım.
Kızım sen de şizofren misin ya? Ay madem böyle bir şey yakaladın. Niye gidiyorsun bir daha oturuyorsun la bebeğiyle? Kendine niye böyle bir saygısızlık yapıyorsun? Koy götüne tekmeye gitsin amına koyayım. Yazık la, gülüyor da yalandan gülüyor oğlum la.
Öyle bir güvenmiştim ki bize bir şey olmaz sanmıştım.
Vallahi yalandan gülüyor, ağlayacak la. Ya da çok büyük şizofrenler büyük bir kurgu yapıp in- etkileşim kasıyorlar.
水枪，
<laughs> Oğlum bitmedi daha. Bitince göreceksin ya.
Türkiye hangi denizlerle çevrilidir?
Allah'ın verdiği denizlerle.
<laughs>
Beyler, bir iyi bir kötü haberim var. Hangisinden başlayayım? İyi olan. İyi haber, beşinci kattayız. Geldik.
Ee, başka kötü haber olamaz.
Kötü haber, yanlış binadayız.
Ciddi misin lan? Oğlum eziyete bak.
Kötü haber, yanlış binadayız.
Günü yakar bu güneş
Bak bu dondurmanın biliyor musun? İlk başta şu beyaz kısımlarını yiyeceksin. Tamam mı? Dilinle oraya bastıra bastıra o beyazları götüreceksin. Ondan sonra buzlu kısmı kalacak.
Kavurur ya.
Siz ne yapıyorsunuz amına koyayım ya?
Kalbimi çalar bu deniz tadı.
Bir tane de bize versinler amına.
İzmir'in Karşıyaka ilçesinde esnaflık yapan altmış dört yaşındaki Raşit Bahçeci dükkanda olduğu sırada zabıta ekipleri tarafından dükkanı mühürlendi. Sabah on buçuktan beridir dükkanda mahsur kalan Bahçeci yetkililere seslendi.
A I miymiş bu? Hadi lan. Bu A I değil lan.
Yaşındaki Raşit Bahçeci dükkanda olduğu sırada zabıta ekipleri tarafından dükkanı mühürlendi.
Gerçek ya bu. Böyle A I mi olur oğlum? Gerçek lan bu. A I ile gerçeği ayırt edememeye başlamak.
Sabah on buçuktan beridir dükkanda mahsur kalan Bahçeci yetkililere seslendi.
Dayı mühürleyip bırakmışlar mı orada? Fulya abla. <laughs> Ne alaka? Oğlum bak Fulya ablanız bu aralar çok gergin, fazla bulaşmayın. Söver geçer ha, dikkat edin. <laughs> Abla ben yapmadım espriyi.
Ne dedik? Yüzde elli, yüzde elli ihtimal. Şimdi biraz düşünürseniz bu alınabilecek bir risk değil. Risk oranı çok fazla çünkü. Yüzde elli.
Ya bunu sormaya gerek yok yani. Bu sınır zeka zaten bu herif. Sınır zeka. Yani sınır zeka ka- kaşık tutabilir, tuvaletini söyleyebilir bu.
Geri zekandan yakın.
Olmayacak ya. Ya olmayacak kardeşim. Bir şey olacak, olmayacak. Olmuyorsa ısrar etmenin anlamı yok. Ne yapsam olmuyor abi işte, olmuyor yani. Nasibi zorlamayalım. Senin nasibinde yok abi, bu kadar basit. Her şeyde doğru yapmış olsam bile nasibi yenemezsin kardeşim.
E gider ha. Yalnız bunun kaşarı çok taşmadan, çok erimeden çıkarmak lazım. Aynen böyle bak ha. Oy.
Ama abi hepsi dışarı aktı ya. Hepsi dışarı aktı. Vallahi hepsi dışarı aktı. Aslında ne yapacağım biliyor musun? Bunu açacaksın içini. Bir de çok güzel bir salata hazırlayacaksın. Böyle işte kırmızı lahanalı, icebergli, marullu. Güzel bir salata. Anladın mı? Onun içine salatayı tıkacaksın, yiyeceksin.
Memleket sevdasından, memleket sevdasından,
Mekanı cennet olsun.
memleket sevdasından.
Ruhları şad olsun. Ha on beş Temmuz'da atmış sandım. on altı Temmuz'da atmış. Mekanları cennet olsun. Ruhları şad olsun.